Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya ve Çin'in jetleri birleşti, kol uçuşu yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı, Rus ve Çin stratejik bombardıman uçaklarının Çukçi ve Bering denizleri ile Pasifik Okyanusu'nun kuzey kesiminde ortak hava devriyesi gerçekleştirdiğini bildirdi. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Rus Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne ait Tu doksan beş M S ve Çin Halk Kurtuluş Ordusu Hava Kuvvetleri'ne ait Xi'an H altı K stratejik bombardıman uçaklarının Çukçi ve Bering denizleri ile Pasifik Okyanusu'nun kuzey kesimi üzerinde ortak hava devriyesi yapıldığı bildirildi. Açıklamada uçuş sırasında Rus ve Çin mürettebatının yeni ortak operasyon alanındaki hava devriyesinin tüm aşamalarındaki etkileşim sorunları çözüldüğü kaydedildi. Rus Su otuz S M ve Rus Su otuz beş S uçaklarının ortak devriye uçuşuna hava desteği sağladığı bilgisi verilen açıklamada Rus ve Çin uçaklarının ortak uçuş süresinin beş saatten fazla sürdüğü aktarıldı. Açıklamada uçak rotasının belirli etaplarında hava grubuna yabancı ülkelerden savaş uçaklarının da eşlik ettiği belirtildi. Görevlilerinin yerine getirirken her iki ülkenin uçaklarının uluslararası hukuk kurallarına sıkı sıkıya bağlı, görev yaptığı ve yabancı devletlerin hava sahasını ihlal etmediği vurgulanan açıklamada, ortak hava devriyesinin tamamlanmasının ardından ilgili tüm uçaklar kendi hava üslerine döndü. Etkinlik iki bin yirmi dört askeri işbirliği planının uygulanması kapsamında düzenlendi ve üçüncü ülkelere yönelik yapılmadığı ifadelerine de yer verildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.